Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz. Moon beş dokuz adlı haritadayız. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve kendinize iyi bakmayı unutmayın arkadaşlar. Oyun şimdi başlayacak zaten. beş, dört, üç, iki, bir, başla. Evet arkadaşlar, bugün Survival Games oynuyoruz. Bu adam hack. Kesin hack. Çok hızlı koşuyor çünkü. Ortaya hack var, ne oldu? Altın kılıcı aldık lan. Güzel. Al, hepsi gitti. Yok böyle bir şey ya. Kaçalım, ne yapacağız? Arkadaşlar bu video beş dakika olacak. Çünkü bu deneme videosu. Kanalımızın ikinci videosu olacak. Ama yani alıştırmam lazım kendimi bir. Yoksa böyle yani Hunger Games'te çok da iyi de değilim. Allah Allah, bu chest'i kim açtı ya? Bu da güzel. Lan ya görünmez biri vuruyor gene ya. Bıktım mı L B S gene şeyine ya. Şerefsiz herif. Lan git lan, git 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 git, vuramıyorum da. Kaç ya kaç. Adam bir gözükse de öldürsek. Bir kılıç bulsak. Ne yapsak işte, bir şeyler yapsak. Arkadaşlar ölsem de bu videoyu açacağım çünkü denkten beri deniyorum. Allah Allah, her aksilik beni buluyor ya. İnşallah adam arkamda değildir ya. Hmm, hmm. Diyemedim. Bir kılıç bulabilsek. Burada hiç rotam yok ki benim ya. Hiçbir chest bilmiyorum. Adam var. Ha, adamın kılıcı da var. Öldük öldük. Tamam gençler, şimdi videoyu kapatabilirim. Kazandığım videoları atmayacağım. Yenilsem de atacağım. Ardı ardına el çekeceğim. iki üç el çekeceğim. Dolu alana gireriz. Adam fall demiştin, öldürebiliriz ama. Git lan git lan. Bas git lan, öldüm. Zaten kaçsam nereye kadar ya.
Survival Games'e girelim de. Nedense bir kasma var ya. Hiç kasmazdı. Video ayarlarını bir. Ha, türbülans. Hani bu map'te rotam var. Bu map'te kazanma şansı. Ha, on beş saniye. Rotamın neresinde doğdum? Başladı arkadaşlar. Türbülansta kazanma şansım var ya. Ya deathmatch, deathmatch'e kaldı mı? İyidir. Şurada chest'imi alayım. Burada benim rotam var ya şükür. Of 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 of. Of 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 of. Kimse almaz bunları ya. Bunlar bize lazım. Elimize kılıcımızı alalım da. No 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 olmaz. Güvenemiyorum. Arkamda adam var mı? Yok. Bizim rotaya da kimse gelmiyor zaten. Güzel. Güzel şeyler çıktı. Şimdi bir de envanter düzeni çakarız. Tamam. Tamam. Setimiz de güzel. Bir kılıcımız güzel değil. Altın kılıç. Yemek. Yemek. Tamam ya. İyi böyle. Arkamızdan adam gelmesin de. Şu yukarıdan bakalım bir. Helikoptere bir türlü çıkamadım ben ya nedense. Beceremiyorum helikoptere çıkmayı. Bugünkü konum arkadaşlar kanalımızın videoları. Her gün bir video atmaya çalışırım ama atamasam da kusura bakmayın. Çünkü evde falan olmuyorum bazen. Yani neredeyse hiç olmuyorum. Hmm, taş kılıcımız da oldu. İşte o yüzden her gün video, video atmaya çalışırım ama atamazsam kusura bakmayın. Bir de telefon hafızası doldu zaten. Yeni bir tane video program buldum. Onda megabaytlar az oluyor. Kalitesi de iyi oluyor. Güzel, seviyorum. Önceki programda işte çok fazlaydı megabaytı ya. Çok az bir kısa bir video bile yanacağız yanacağız. Kaç megabayt oluyordu? Uf, uf mükemmel. Şunu da alalım mı? Allah, adam var. Senin Allah belanı versin. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Kaçmamız lazım.
Kaç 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 kaç. Atla. Atla atla zıpla hopla. Ne yaparsan yap da. Ölme şu adamı, ölme ölme ölme. Bir de beş dakika olmuştur ya. altı dakika olmuş. Evet arkadaşlar. Bugün benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.